içeriyor. Hatta içerisinde bir bileşen var ki bu cildin içerisinde yüzde yetmiş yetmiş beş oranında nemin hapsedilmesine yardımcı oluyor. E, nemlendirici için yani tamam sabahleyin kullandık ama gün içerisinde sürekli düzenli olarak o cildin nemini korumak adına kullanmamız gerekiyor. Nemlendiriciyi sürdükten hemen sonra değil, bir on dakika kadar sonra da güneş kremimizi bütün cildi olması gerekiyor. Nemlendiriciyi niye kullanıyorum? Dışarıdan gelecek bütün etkenlere karşı kuruluk oluşturup cildimi kırıştıracak olan bütün etkenleri ortadan kaldırmak için nemlendirici kremimizi kullandırıyoruz. Nemlendirici kremimiz bu arada sadece böyle klasik bir nemlendirici olarak düşünmeyin. Cilt için gerekli olan bütün vitaminleri, mineralleri severek takip ediyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, benim gül hastalığım var. Yüzüm için ne önerirsiniz? Çok ilaç kullandım. Faydasını görmedim. Bir o kadar da yan etkileri oldu. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi gül hastalığının ana kaynağı maalesef bedende kan kaynaklı gayri tabi hıtların kanda birikmesi sonucu, yani kanın gayri tabi hale gelmesi sonucu oluşmakta ve özellikle kılcal damarlarda etkisini göstermekte. Dolayısıyla ne oluyor ciltte? Bir, hem yaralar oluşuyor, hem hassasiyet gelişiyor, hem de cilt bariyerinde zayıflamalar oluşuyor. Bunun için hem dahilen hem haricen müdahale etmemiz gerekiyor. Daha haricen müdahale için bizim doğal marka Rosa için hassas e, ciltler için hassas yüz bakım kremi ürettik. Ne yapıyor? İçerisine e, yulaf ekstresi ve beta glukan ekstresi öncelikli e, içeriklerimizden. Bu ekstreler ne yapıyor? Cilt bariyerinde hani bir zayıflık oluyor ya, o zayıflığın giderilmesine, cilt bariyerinin kuvvetlenmesine yardımcı oluyor. Bununla birlikte içerisine sakkarit izomerat dediğimiz ve özellikle cildin kolajenliğiyle böyle hemen bir araya gelip cildin nemini yaklaşık yüzde yetmiş yetmiş beş oranında tutmaya yardımcı olan bir madde ve tamamen doğaldır, organiktir. E, cildin nemini korur. Bir de ayrıca içerisindeki antiinflamatuar bitkisel ekstreler o cilt yüzeyinde bulunan inflamasyonlarının gideril, e, inflamasyonun giderilmesine yardımcı olur. Bu e, ve ayrıca e, bu e, rahatsızlıkta Demodex dediğimiz bakteride de çok yoğun artış oluyor. Onu da ne yapmamız gerekiyor? Gücünü, kuvvetini kırmamız gerekiyor. Bu haricen uygulama. Dahilen ise bizim doğal marka hünnap meyvesi özümüzü kullanmanızı öneririm ve ayrıca e, bulgur, kuru fasulye, mercimek, dana etinden uzak durmanızı öneririm. Çünkü bunlar daha da arttırır bu sürecin içerisinde.
Merhaba, koltuk altlarımda kararma var. Ne öğrenirsiniz? Bir de oğlumun kulağında egzama var. Ne kullanmalıyız?
Arkadaşlar bizim biliyorsunuz çok unutuyorum bahsetmeyi. Bölgesel kararmalar için doğal markamın ürünü mevcut. Ne hangi bölgelerde kullanıyoruz? Koltuk altı, diz, dirsek, bikini bölgesi veya vücudun bilimum bölgelerinde oluşan kararmalarda oldukça güzel dönüşler alıyoruz. Koltuk altı kararmaları için bu ürünümüzü kullanmanızı öneririz. Güneş görmeyen bölgeleri sabah akşam ince bir tabaka halinde, güneş görenleri ise yalnızca akşam uyguluyoruz. Ee, kulağındaki egzama için ha, ayrıca eğer ki güneş gören bölgeler varsa mutlaka güneş kremi kullanıyoruz arkadaşlar. Bölgesel kararma kremini güneş gören bölgelere uyguladığımızda güneş kremini mutlaka kullanmamız lazım arkadaşlar.
Fidan Hanım merhaba, ben size bir şey soracaktım. Sizden üç kutu BorBone BorJoint aldım ve ağrılarıma, eklemlerime çok iyi geldi. Bu olumlu bir dönüşümüz. Bir de elli sekiz yaşındayım, cildim için, göz çevresi için sürekli kullanacağım bir ürün tavsiyesi var mı? Arkadaşlar safran e, cevheri yağımız var. Biliyorsunuz bizim el yapımı ürettiğimiz bir ürün. Benim yıllardır kullandığım. Safran cevherinin iki türü var. Plus ve ekstrası var. Ekstrası göz çevresindeki problemler için sürekli kullandırıyoruz. Eğer göz altında morluklar varsa, yağ bezeleri varsa, ödem varsa, kırışıklıklar varsa onların giderilmesine yardımcı olan bir ürünümüz. Bilgi almak için bize buradan ulaşabilirsiniz. Fidan Hanım merhaba, ben sizin cildinize hayranım. Acaba yüzünüze ne kullanıyorsunuz? Arkadaşlar yıllardır cilt bakımıma çok ciddi önem veriyorum. Kendi ürünlerimize, yani kendimiz hep e, şey, karışımları oluşturduk ve şu an artık piyasaya sunduk. Şöyle yapalım. Ben size günlük bir rutinimi şey yapacağım. Çünkü bizim doğal markam yüz temizleme jeliyle ben her gün yüzümü yıkıyorum. Bizim C vitamini serum ile her gün sabah akşam uygulama yapıyorum. Bununla birlikte safran cevheri yağımızı her akşam mutlaka yüzüme uyguluyorum. Artık nem ihtiyacı olduğunda da bizim yine doğal markam nemlendirici kremimizi düzenli bir şekilde kullanıyorum. Hatta ara ara da e, propolisli bir kremimiz var. Onu da geceleyin zaman zaman yüzüme sürüyorum. Oldukça faydasını görüyorum. Öyle. Ürünleri şöyle e, bilgi almak için şuradan bize ulaşabilirsiniz. Dilerseniz şöyle yapabiliriz. E, cilt ürünleriyle alakalı bana cildinizin fotoğraflarınızı asistan, bayan asistan arkadaşıma gönderirseniz cildinize ihtiyacı, hatta sıkıntılarınızı yazarsınız. İhtiyacınıza uygun olarak bir protokol oluşturup takipli bir, bir şekilde ilerleyebiliriz.